Merhaba değerli velilerimiz. Bugün Batıkent'teyiz. Batıkent TAB Eğitim Kurumlarında TAB kurstayız. Şimdi sizler için içeri geçeceğiz. Hem dershanenin içini tanıtacağız hem de kurucu ya da yöneticilerimizle sohbet edeceğiz. Hadi geçelim. Evet, merhaba değerli velilerimiz, değerli takipçilerimiz. Bugün TAB Eğitim Kurumlarındayız, Batıkent'teyiz. İlhami Hocam'la birlikteyiz. İlhami Hocam'dan sizler için dershane hakkında bilgiler edinmiş olacağız. Evet, merhaba İlhami Hocam, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim, siz de iyisiniz. Hoş geldiniz.
Çok çok teşekkür ederim hocam. Hocam biz böyle artık yollara düştük. Kurumları tanıtıyoruz. Davet eden kurumları görüyoruz, inceliyoruz, bakıyoruz. Siz de davet ettiniz, teşekkür ederiz. Biz dilerseniz başlayalım.
Teşekkür ederim.
Önce TAB Eğitim Kurumları ile ilgili bize kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Hay hay. Tabii ki. TAB Eğitim Kurumları 2016 yılında Batıkent Mesa Çarşısı'nın karşısında kurulmuş, 9 yıldır burada eğitim veren ve her yıl tıp, mühendislik, mimarlık fakültelerinde, hukuk fakültelerine yüzlerce öğrenciyi yetiştirmiş kurumun adıdır.
Yani başarılıyız diyorsunuz bu konuda.
Tabii ki iddialıyız.
Kendimize güveniyoruz ve iddialıyız diyorsunuz.
İddialıyız. İddialıyız.
Harika. Hocam lokasyon olarak hani olur da buraya gelmek isteyen velilerimiz, öğrencilerimiz olursa biz tam olarak lokasyon olarak neredeyiz? Hangi dolmuş, hangi otobüste gelebilir? Çevremizde hangi okullar var? Hangi okullara giden öğrencilerimiz yararlanabilir?
Evet.
Dilerseniz biraz ondan bahsedebilir misiniz?
Tabii. TAB Eğitim Kurumları Batıkent Mesa metro durağına yürüme mesafesinde olup civarımızdaki okullardan Nermin Mehmet Çekiç, Aselsan, Selçuklu Anadolu Liseleri ki civarın en popüler okullarıdır. Buralara yürüme mesafesindedir. Onun dışında Kardelen Ortaokulu, Ahmet Hamdi Tanpınar, Mehmet Sağlam Ortaokullarına da ortalama 1 kilometre mesafededir. Ve ana cadde üzerinde olduğumuz için de Eryaman, Demet Evler, civardaki birçok yerden buraya rahat ulaşımın olacağı bir lokasyondayız.
Dolmuşlarla, otobüslerle insanlar buraya rahatlıkla gelebilirler.
Aynen. Aynen. Aynen Haşim Hocam.
Çok iyi. Evet hocam, biraz kurumun fiziksel yapısından bahsedebilir misiniz rica etsem?
Tabii ki.
Sınıflarımız nasıl?
Şimdi
Bahçemiz var mı? Kantinimiz nasıl? Kütüphane imkanlarımız nasıldır? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Haşim Hocam şöyle, TAB eğitim kurumları bölgedeki eğitim kurumlarından aynı anda 100 tane öğrencinin birebir kabinlerde ders çalışabildiği kütüphanesi olan, ön bahçesi, arka bahçesiyle okul konseptinde bir kurumdur. Sınıflar 12'şer kişilik nezih ortamlar ve toplam 24 tane sınıfı olan, dedim ya, okul konseptinde bir bina ki Batıkent'te böyle bir bina yok yani başka.
Toplam 24 derslikten oluşuyor.
Aynen, aynen.
Harika. Çok iyi. Peki hocam, deneme kulübü. Şimdi son günlerde siz biraz eskisiniz, bizlerden eski ve deneyimlisiniz.
<laughs> Evet, estağfurullah.
Eski derken ne olur yanlış anlamayın. Deneyimli anlamında söylüyorum. Önceden deneme kulübü diye bir kavram yoktu. Şimdi artık birkaç senedir son yıllarda popüler hale gelmeye başladı.
Evet, evet.
Siz bu deneme kulübüne nasıl bakıyorsunuz? Deneme kulübü yapıyor musunuz? Hatta orada bir sorum olacak hocam. Muhtemelen yapıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum da. Orada bir sorum olacak. Yani bu deneme kulübünü herkes yapıyor ama birçoğunun şöyle yaptığını gördük, görüyoruz. Denemeye giriyor öğrenci. Denemeye girdikten sonra öğrenciyi gönderiyoruz bir şekilde. Yani ne yaptık? İşte deneme yaptık biz. Gerçekten deneme bu şekilde mi olmalı? Yoksa çocuk denemeye girdikten sonra bir rehber öğretmen eşliğinde ya da bir koç eşliğinde, artık farklı farklı terimler de var biliyorsunuz. Mentor öğretmen, koç, rehber öğretmen.
Evet, evet.
Adı ne olursa olsun aslına bakarsanız aynı amaca hizmet ediyor.
Evet.
Sonuçta öğrencinin başarılı olmasına hizmet ediyor. Bu deneme kulübünden sonra öğrencilerimiz, çocuklarımız analiz ediliyor mu? Yani çocuklarımıza denemelerden aldığı sonuçlarla ilgili geri bildirimler veriliyor mu?
Hı hı.
Bununla ilgili neler yapıyorsunuz?
Hay hay.
Rica etsem bununla ilgili biraz konuşabilir miyiz?
Tabii ki. Şimdi deneme kulübü az önce de bahsettiğiniz gibi bir ihtiyaç ve artık neredeyse her eğitim kurumu deneme kulübü adı altında bir pastadan pay almaya çalışıyor, çalışma yapıyor yani sonuçta. Biz de YKS gruplarına bir yıl boyunca toplam 80 tane nitelikli yayınlardan oluşan ki çoğunluğu Türkiye geneli sınavı olan sınavlardan uyguluyoruz. Toplam 80 tane sınav ve bu 80 tane sınav deneme kulübüne abone olan öğrenciler de katılıyor. Kendi öğrencimiz zaten katılıyor. Ama öğrenci dışarıdan bile olsa deneme kulübüne katılan öğrenci her sınavdan sonra analizli karne çıkartılıyor ve sınav sonuç karnesini almaya gelen öğrenciye eğitim koçumuz takdim ediyor. Yani yorumlama yaparak eline karne veriliyor öğrencimize.
Harika.
Bu şekilde bir çalışma ve yayınlarında dediğim gibi nitelikli yayınlardan oluşuyor. Bütün Türkiye geneli sınavları abartısız burada da yapılıyor yani.
Harika. Yani öğrencilerimize bir yönlendirme, bir geri bildirim mutlaka yapılıyor, veriliyor diyorsunuz hocam.
Tabii kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok iyi. Peki öğrenci demişken hocam, aslında siz konuşmanın başında da söylediniz, mühendislik dediniz, tıp dediniz, birçok mesleki alandan bahsettiniz zaten.
Evet. Evet. Evet.
Geçmişteki öğrenci başarılarımız nasıldır hocam?
Hala ilişkide ve iletişimde olduğunuz öğrencilerimiz var mıdır?
Evet. Şimdi bu sorunun cevabı gayet uzun ama ben kısa cevaplamaya çalışayım.
Evet.
Yani 9 yıldır bu bölgedeyiz. 9 yıldır gerçekten bölgede her yıl altın harflerle dokunulacak şekilde güzel başarılarımız var. Bu yıl da öyle. İlk 20 binde 18 tane öğrenci çıkarttık bu yıl. Bu ciddi bir başarı.
Evet.
Türkiye 254.sü çıkarttık. Bu ciddi bir başarı. Ama bu başarı tesadüf değil tabii ki. Gelen malzeme kaliteli ama öğretmen ayrı bir sanatkar burada. Ben kendim de dahil 30. yıldır bu sektördeyim. Derslere giriyorum. Ve öğretmenlerimiz de belki biraz sonraki sorunun cevabını kapsıyor ama ortalama 15-20 yıl deneyimli öğretmenlerle çalışıyorum ve 9 yıldır aynı öğretmenlerle çalışıyorum. Bu ciddi bir şey.
Evet.
Ciddi bir disiplin, ciddi bir başarı diye düşünüyorum. 9 yıldır aynı öğretmenlerle çalışmak yani.
Ben zaten soracaktım size akademik kadronuz hakkında bilgi edinebilir miyiz diye.
Evet, kapsamış oldu oraya. <laughs> Evet.
9 yıldır hep aynı öğretmenlerle çalışıyorsunuz.
Aynen.
Bu hocam bu aslına bakarsanız piyasa koşullarında eğitim sektörüne baktığımızda bir öğretmenin 9 yıl boyunca aynı kurumda çalışması mükemmel bir şey.
9 yıldır aynı öğretmenler yani. Evet. Evet.
İstikrar açısından, başarı açısından.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam.
Evet.
Karşılıklı güvene de dayalı. İşte yakın geçmişte yaşanan pandemi dönemi dershanelerin küçüldüğü ama tabii eğitim kurumlarının büyüdüğü bir zamandır.
Evet.
Niye? Öğretmen hazır. Yani o zamanlarda online dersler, Zoom dersler denilirken benim hocalarım zaten tablet sahibiydi. Hepsinin videoları zaten vardı. Gümbür gümbür girdik. Millet o pandemi döneminde küçülürken biz büyüdük. Evde oturduğumuz yerden kayıtlar aldık.
Peki hocam, diyelim ki burada bir öğrenci eğitim öğretim sürecine başladı.
Evet.
Ne tür yayınlar veriyorsunuz? Ve verdiğiniz yayınlar öğrenciyi tatmin ediyor mu? Biraz bundan bahseder misiniz?
Şimdi dershanelerin genel çalışma konseptidir. Her yıl yayın evleri gelir, reklamlarını yaparlar. Biz de gelen yayın evlerinin örnek numunelerini hocalarımızla inceleriz ve o yılki en güncel olan yayınları öğrencilere hediye ederiz. Ama buranın farklı bir çalışması var 9 yıldır. Verdiğimiz yayın dokümanının dışında her öğretmen o hafta hangi konuyu anlatıyorsa anlatacağı konuyla alakalı hazırladığı fasiküllerimiz var. Konu anlatım fasikülleri, soru bankası niteliğinde. Toplam her bir öğrenciye haftalık 1200 soruluk fasikül veriliyor. Yani yayın ötesi bir şey veriliyor burada.
Çok iyi.
Ve bu öğrenci o 1200 soruyu o hafta çözmek zorunda. Buraya gelen öğrenciyi neler bekliyor sorusunun da kısmen cevabı. Öğrenci o hafta ödevlerini yapmak zorunda. Ödevi yapmayan öğrenci kara listeye alınıyor. Kara listeye alınan öğrenci burada geçireceği zorunlu mesainin dışında cumartesi pazar dersi yoksa bile gelmek zorunda, ödevlerini yapmak zorunda. Yani öğrenciyi böyle sıkı kurallar bekliyor tabii eğitim kurumlarına gelenleri.
Aslında bir sonraki sorum da oydu. Siz ben soruyu sormadan lep demeden leblebiyi anlıyorsunuz hocam.
Ben de <laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Tebrik ediyorum bu arada. Yani buradaki eğitim sistemi hakkında biraz bilgi edinmek istemiştim. O zaman şununla ilgili bilgi edinelim hocam. Bunun cevabını zaten verdiniz. Ben öğretmenlik hayatım boyunca hep şunu görmüşümdür. Şuna da inanmışımdır hocam. Bir kurumda rehberlik hizmeti olmazsa olmaz bir hizmettir.
Evet.
Hatta iyi bir rehber öğretmen olması iyi bir öğretmenden, branş öğretmeninden bence daha değerlidir.
Evet.
Çünkü artık günümüzde öğrenci bilgiyi bir şekilde dijital platformlardan, sosyal medyadan Oradan buradan ediniyorlar zaten. Ama iş öğrencinin disipline girmesiyle alakalı, stratejik çalışmasıyla alakalı olduğunda bunu tek başına öğrencimiz maalesef edinemiyor.
Evet. Evet. Evet.
Burada siz öğrencilere ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz, ne gibi rehberlik hizmetleri sunuyorsunuz ki bu kadar başarılısınız?
Evet. Eksik olmayın. Şimdi bahsettiğiniz gibi rehberlik olmazsa olmazlardan bir tanesi ama tek başına rehberlik de yetmiyor. Az önce bahsettiğim o profesyonel öğretmen kadrosundan bahsediyorum. Bizde işin doğrusu her öğretmen ayrı bir rehber öğretmen. Ben geometri derslerine giriyorum, ayrı bir rehber öğretmenim. Çünkü herkes verdiği ödevi gerçekten çok sağlam takip ediyor. Ama rehberlik de işte yukarıdaki bu sıkı disiplinli düzeni, rehberlik her öğrenciye haftada bir öğrenciye özel çalışma plan programı hazırlıyor düzenli bir şekilde. Öğrencinin sorunlarını dinliyor. Her hafta girdiği sınavların analizini tek tek öğrenci bazlı bir şekilde yapıyor ve alınması gerekli tedbirleri, hangi konulardan eksiği varsa öğrenci bu şekilde ödevlendiriliyor. Dediğiniz gibi artık rehber, sağlam bir rehber olmadan işleyecek kurum kalmadı yani.
Evet.
Onun için rehberlik kısmına gerçekten çok önem veriyoruz. Ama dediğim gibi tek başına bir rehberlik değil. Burada her branş öğretmeni sağlam bir rehberlikçi.
Zaten hocam şu vardır.
Bizdeki konsept bu yani.
Bizim de eksik yaptığımız işlerden birisidir genel olarak. Yani bizim derken kendimizi de işin içine sokalım.
Evet.
Eleştirmemiz gerekiyor çünkü kendimizi. Biz tek başına iyi bir öğretmenin yeteceğini düşündük yıllarca.
Evet.
Tek başına bir rehber öğretmenin yeteceğini düşündük.
Evet.
Rehberlik ve işbirliği denilen bir ilke vardır zaten. Bu sadece rehber öğretmen öğretmen değil. Yani bir dershanede hangi personel varsa kantincisinden eğitim danışmanına, kayıt kabul personeline varıncaya kadar. Çocuk eve gitti, ailesine varıncaya kadar bu çocuğun çevresindeki kişilerin hepsinin bir işbirliği içerisinde olması gerekiyor.
Evet. Kesinlikle.
Katılıyor musunuz buna hocam?
Kesinlikle hocam. Kesinlikle.
İşte bunlar öğrencinin başarısını sağlıklı bir hale getiren, başarısını artıran dinamikler diyebiliriz.
Aynen. Evet. Doğru. Doğru.
Hocam çok teşekkür ederim. Sohbet çok güzeldi.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak vermek istediğiniz bir mesaj var mı hocam?
Valla son olarak her şeyi söylediğimiz için son olarak deyince acaba nasıl bağlasak sonunu onu bilemiyorum yani.
Evet.
Tabii doğal olarak böyle kaliteli bir öğretmen kadrosunun bir arada toplandığı, 12'şer kişilik homojen sınıfların olduğu, Batıkent'te tekrar söylüyorum ısrarla okul konseptindeki bir bina, yani sıkıştırılmış bir yerde değil, komple 5 katlı bir binadan bahsediyoruz. Öğrencinin huzur içinde fiziksel ortamda ders yapabileceği, kaliteli öğretmenlerinden ders alabileceği mekan TAB Eğitim Kurumları. Herkesi TAB Eğitim Kurumlarına bekliyoruz doğal olarak yani.
Evet, harika. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, değerli velilerimiz, sevgili takipçilerimiz, TAB Eğitim Kurumlarındaydık. İlhami Hocam'la sohbet ettik. Bir sonraki dershane ziyaretimizde, kurum ziyaretimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.